Mersin'de bir iş hanında kafe olarak kullanılan çatı katı kundaklama sonrası alev alev yandı. Çevrede büyük korku ve paniğin yaşanmasına neden olan alevler itfaiye ekipleri tarafından güçlükle kontrol altına alındı. Polis binanın girişinde içerisinde benzin olan pet şişe de buldu. Merkez Akdeniz ilçesi Cami Şerif Mahallesi Uray Caddesi üzerindeki Zeki Sabah İş Hanı'nın eskiden kafe olarak kullanılan çatı katında iddiaya göre bir kişinin benzin döküp kundaklaması sonucu yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen alevler binanın çatı katını tamamen kapladı. Olay yerine gelen polisler çevrede güvenlik önlemini alarak vatandaşları ve araçları uzaklaştırmaya çalıştı. Büyük paniğin yaşandığı yangında polisler bağırarak içeride kimsenin olup olmadığını da araştırdı. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yerden su sıkarak yangına müdahale etmeye çalıştı. Bu sırada çatıdan düşen alevler itfaiye ekiplerine zor anlar yaşattı. Yangın merdivenli itfaiye araçlarının da yardımıyla uzun uğraşlar sonunda kontrol altına alındı. Görgü şahitlerinin bina içerisinde benzin olan pet şişeyle birinin girdiğini ve yangının bundan sonra çıktığını belirlemesi üzerine polisler bina girişinde arama yaptı. Aramada içerisinde benzin olan pet şişe bulundu. Pet şişe incelenmek üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Polis binayı kundaklayan şahsı bulmak için çalışma başlattı.